Ağlasa âşık belâ-yı hecr ile nâlân olup, gözlerinden akan anın yaş yerine kan olup, geh cefâ kûhı gubarından urunsa kisveti, geh belâ vadisinde geşt eylese üryan olup, her nedenlu cevirler görse vefalar eylese, her nedenlu gülseler haline ol giryan olup, râz-ı aşkı aşikar etmeye takat bulmasa, sinesinde naveki dil duzlar pinhan olup, dilberinden rahme er olmazsa ol dil hastaya, kimseler derdine derman edemez imkan olup, gam beyabanına eylese her gün seyru sefer, her gece mihnet serayı firkate mihman olup, verseler mülki cihanın tacı tahtı devletin, Avni kuyun terkin etmez başına sultan olup.